Efendim, Eylül ayının son günlerinde Yalova'daki evinin penceresinden düşerek hayatını kaybeden ve hepimizi sarsan sanatçı Güllü'nün şüpheli ölümüyle ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Güllü'nün kızı ve o gün evde olan arkadaşı uyuşturucu testi için örnek verdi.
En büyük hatayı sen de yapmışım.
Beklenmedik ölümü sanat camiasını yasa boğmuştu. İddiaların odağındaki kızı ve arkadaşı uyuşturucu test yaptırdı.
Gerekli yerlere gerekli örneklerimizi verdik. Kendimizden eminiz. Sonuçlar çıktığında zaten avukatlarımız paylaşacaktır. Teşekkür ederiz.
E, müvekkillerin tekrar belirtmek istiyorum. Gizlediği bir husus yoktur, bir durum yoktur. Kendi rızamızla, kendilerinin talebi üzerine buraya geldik.
Arabesk müziğin sevilen ismi Güllü, yirmi altı Eylül'de Yalova'da beşinci kattaki evinin kapalı terasından düşerek hayatını kaybetmişti. O gece Güllü'yle eğlenen kızı Tuğyan Ülkem Gülter, annesini öldürdüğü iddialarıyla gündeme gelmişti. Tuğyan Ülkem'in arkadaşıyla birlikte uyuşturucu kullandığı da iddia edilmişti.
Herkes tamam mı? O ne lan?
İddialar üzerine Tuğyan Ülkem Gülter ve arkadaşı Sultan Nur Ulu hastanede uyuşturucu testi yaptırdı.
Müvekkillerimizin rutin işlemleri için hastaneye geldik. Rutin işlemleri yapıldı. Kamuoyunda belirtildiği gibi herhangi bir gözaltı işlemi veya tutuklama yoktur.
Daha önceki beyanlarında da açıkça söyledikleri üzere bir e, gizledikleri bir durum yoktur. Kendileri bir madde kullanmamışlardır bugüne kadar.
Giden dönmüyor bir daha.